Allah Resulü hicretin ikinci senesi. Hazreti Ebu Bekir Peygamber Efendimizin kızı evlilik çağına geldi. Artık on yedi on sekiz yaşındaydı Hazreti Fatıma annemiz ve onun serpilmiş, büyümüş, güzel, dünyalar güzeli, nur yüzlü annemiz artık evlilik çağında bir genç hanımdı. O zamanlar evlilik bir an evvel evlilik çağı gelince evlenilmesi gereken Allah'ın da istediği bir ibadetti. Şimdilerde millet evlilikten soğudu. Çünkü bir, internet üzerinden görsel olarak zina kolaylaştı. Telefonlarla, efendim işte paralı telefon hatlarıyla insanlar cinsellik ihtiyaçlarından tutun, bir arkadaş, bir hayat yoldaşının ne demek olduğunu es geçirecek farklı aktivasyonlara giriyorlar. Giriliyor yani. Bugün otuz yaşına gelmiş bir insan ben evlenmek istemiyorum diyorsa inanın oturup herkesin bunu düşünmesi lazım. Peygamber Efendimizin hiçbir evladı on sekiz yaşını geçmemiştir evlenirken. Dört kızını Hazreti Muhammed Aleyhisselam on sekiz yaşını buldu bulmadı daha küçükken evlendirdi. Buluğ çağından sonra. Sebep kardeşlerim, insan insanın şifasıdır. Hem insan insanın belasıdır, hem de insan insanın şifasıdır. Yuvasında gözü olsun, ailesinde insanlığa faydalı bir nesil, iyi şeyler olsun. Kişilerin ferdiyetçiliği, egoistliği, narsistliği geliştiriyor. Ve daha çok üstün olmak, daha çok insanı ezmek, daha çok insandan güçlü olma hırsına kapılıyor. Oysa evlilik beraber bir şey yapmayı, çocuğu beraber yapacaksınız, evi beraber yapacaksınız, düğünü beraber yapacaksınız. Yuva paylaşmaktır. Peygamberimiz kızını evlendirecek. Bunu sahabe efendilerimiz biliyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz önce istedi. Allah Resulü dedi ki, ey Sıddık, can dostum, vallahi ben kızımla ilgili Rabbimden bir işaret bekliyorum. Henüz Allah onu sana nikahlamam için bana bir işaret bildirmedi dedi. Hazreti Ebu Bekir küsüp gitmedi. O Resulullah'a akraba olmak istiyordu. Ayıp ya da günah bir şey değildi yani. En yakın arkadaşı. Ama Resulullah Allah'tan bir işaret bekliyorum demişti. Sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz nikahlanamayınca Hazreti Ömer Efendimiz'e söyledi. Bir de sen istersen iste dedi. Belki sana nikahlar. Hazreti Ömer Efendimiz'e de yok dedi Resulullah. Vallahi ey Ömer, seni Allah için çok seviyorum ama Allah'tan bana Fatıma'yı sana nikahlamam için bir işaret gelmedi. Ama Hazreti Ali, Peygamberimizin iki tane büyük sahabisi Fatıma'yı isteyip de alamayınca, hani nikah olmayınca gönlü kırıldı, korktu. Ona dedi ki Ümmü Eymen, sen evlenmiyor musun? Fatıma binti Esed, Peygamberimizin annem dediği kadın, Ali'nin anası. Oğlum seni everelim artık, evlendirelim. Ama kiminle anne dedi. Resulullah'ın kızını istesek olmaz anne dedi. Sakın bir daha bunu bir yerde deme. Hazreti Ali utandı. Bir genç kız gibi, bir genç kız gibi utandı. Anne sakın deme dedi. Ebu Bekir gibi bir insana vermedi Resulullah kızını. Ki onun hicret arkadaşıdır. Allah yoluna yirmi beş tane köle azat etmiş. Peygamberin sırdaşıdır. Ömer gibi bir adama vermedi Resulullah. Bana Allah'tan işaret gelmedi dedi. Ben dedi eğer yok derse mahvolurum. Onun için sakın böyle bir şey deme. Allah'tan işaret gelmişti. Hazreti Cebrail, Hazreti Muhammed Mustafa'ya kızın Fatıma'yı Ali ile nikahla ya Muhammed. Rabbin böyle bir nikahı arzuluyor ve istiyor, güzel görüyor. Hazreti Peygamber de Ali gelsin diye bekliyor. Hani biraz deriz ya biz Anadolu'da kız evi naz evi. Hani oğlan istesin önce. Ama Ali de farklı sebeplerle gelemiyor. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber Medine'den yaşlı bir kadını aracı yaptı. Git şu Ali'nin dedi bir ağzını yokla bakayım dedi. Yoksa o başka biriyle mi evlilik planlıyor? Hazreti Ali Fatıma'dan beş yaş kadar büyüktür. Bir bak dedi, o başka biriyle mi evlenmek istiyor? Niye gelip istemedi? Hazreti eğer kimse yoksa ona de ki git Resulullah'tan kızını iste. Bizim eve yolla sen. Gerisini ben hallederim. Kız babası kız. Canım peygamberim benim. Salat ve selam senin üzerine olsun ya Resulallah. Hazreti Ali'ye geldi. Ali yok dedi o kadıncağıza. Benim aklımda kimse yok. Peki Resulullah'ın kızı Fatıma'ya ne dersin? Yahu dedi, onu dedi Ebu Bekir'e vermedi. Ömer'e vermedi. Ben nasıl dedi, beş parasız bir insanım. Peygamberin kızını nasıl geçindireceğim? Bak Resulullah paralı pullu bir adam aramadı.
Hazreti Ali hayatı boyunca da fakir yaşayacak, biliyor musunuz? Sonradan öyle zengin mengin de olmayacak. Hazreti Peygamber en sevdiği can parçasını gerçekten yokluk içinde yaşayan, zor yaşayan, niye? Hazreti Ali niye fakir? Özür dilerim, israfçı mı? Hayır. Aklı mı çalışmıyor? Hayır. Her şeyin Allah yoluna harcamış. Her şeyiyle Allah yolunda. Ömrü Allah'ı tebliğ, Allah'ın yolunu tebliğ ile geçmiş. Para kazanmaya vakit ayırmamış. Pazara, ticarete gitmeye vakit ayırmamış. İki insan daha Müslüman olsun diye. Hazreti Ali dedi ki yok. Peki peygamberin kızı bana vermez ki. Ali dedi. Kadın, akıllı kadın. Bu işi kadınlar bitiriyor arkadaş. Böyle evliliği kolaylaştırın hanımefendiler. Öyle altınlar, inciler, mobilyaların en pahalıları, bunu geçin. Sizin kızınızı sevecek, ona değer verecek, onu mutlu edecek, yüzüne bakınca tebessüm edip ona güzel bir hayat, yani şöyle, onu incitmeyecek, onu insan yerine koyacak, sorumluluğu olacak birini bulursanız, beş parasız olsun isterse verin. Niye? Allah öyle diyor. İyyekûnû fukarâe yugnihumullahu min fadli. Hocam biz veriyoruz da çocuk Facebook'tan başka birini bulmuş. O da bir şey demiyorum artık, orası beni aşıyor. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber'in evine yolladı kadın zorla. Git Ali dedi. Resulullah'tan iste. Peygamberimiz Ali'yi gördü. Kapının önünde dolanıyor, giremiyor içeri, utanıyor. Ali, bize mi gelecektin yoksa dedi. Hazreti Ali kıpkırmızı oldu, utandı. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi. Gel içeri dedi. İçeri aldı. Ali, yoksa dedi sen bugün benden bir şey istemeye mi geldin? Hazreti Ali gözleri doldu. Allah ve Resulü daha iyi bilir ya Resulallah. Peygamber Efendimiz son noktayı koydu. Ali, yoksa sen bugün benden Allah'ın adıyla kızım Fatıma'yı istemeye mi geldin Ali dedi. Hazreti Ali akıllı bir adam, zeki bir adam. Hazreti Ali radıyallahu anh anladı. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah dedi. Oğlan da senin, kız da senin ya Resulallah dedi. Ben de seninim ya Resulallah dedi. Oğlan da senin, kız da senin. Allah ne diyorsa, Resulü ne diyorsa öyle olsun ya Resulallah. Peygamberimiz şahit olun dedi. Ali benden kızımı istedi, ben de verdim dedi. Hazreti Peygamber kızının yanına gitti. Yavrum dedi, Fatıma, Ali seni istiyor. Vallahi Allah bu nikaha razı olmuştur. Allah bu nikaha razı olmuştur. Sen ne dersin yavrum dedi. Öyle utandı ki yüzü kıpkırmızı oldu Fatıma anamızın.
Hiçbir şey diyemedi. Evet demektir bu. Evet demektir. Haya ve edebin eveti temiz bir sükuttur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.